Serkan iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Yoruldun değil mi?
Yok Cemre iyiyim hem. Hava çok güzel, iyi geliyor bana. Hadi yürüyelim biraz daha.
Ya Serkan, kemoterapiden sen daha yeni çıktın. Ya biz neden eve gitmiyoruz? Senin dinlenmen lazım. Keşke seni dinlemeseydim.
Bak Cemre, ne olur yapma. Ne olur yapma artık şunu.
Ne yapıyorum?
Ya, sürekli hasta olduğumu hissettirme bana. Ne olur. Bak gerçekten bu durumdan sıkıldım. Bunaldım artık.
Ya özür dilerim. Benim öyle bir niyetim yoktu.
Öyle yapıyorsun ama. Öyle davranıyorsun Cemre. Ben annemle Defne'nin üzerime titremesinden bıktım zaten. Bana sürekli ölecekmişim gibi davranmalarından sıkıldım, bunaldım, bıktım artık. Ya ben hiçbir şey olmamış gibi, hasta değilmişim gibi, normalmiş gibi yaşamak istiyorum hayatımı. Böyle hissetmeye çalışıyorum. Bir izin ver. Ne olur.
Serkan. Serkan. Peçete. Serkan iyi misin? Serkan. Al. İyi misin Serkan? Ha?
İyiyim, geçti.
Hadi kalk hadi. Serkan. Serkan yanıyorsun sen. Hadi yürü eve gidelim hadi.
Cemre iyiyim. İyiyim, yok bir şeyim.
Ya Serkan ateşin var ya, ne olur eve gidelim. Ya senin dinlenmen gerek lütfen aşkım. Ne olur bir beni dinle lütfen, hadi gidelim. Hadi. Lütfen. Hadi.